Merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatın İçinden, Her Telden TV'den herkese selamlar. Bugün Etab 4 tablete format atmayı göstereceğim. Şurada Milli Eğitim'in verdiği Etab 4'ler. Arkasında şöyle General Mobilyası. Şurada iki adet hoparlörü. Şurada açma kapama tuşu, ses açma ve ses kısma tuşları mevcut. Buradan da zaten ayarlamasını yapacağım. Şimdi power tuşuna basıp kapatıyorum. Evet, şuradan kapat seçeneğine tıklayıp tabletimizi kapatıyoruz. Evet, tabletimiz kapandı. Şimdi buradan ses açma tuşu ve power tuşuna beraber basıyoruz. Önce ses açmaya, sonra power'a basıyorum. Ses açmaya bastım, power tuşuna bastım. Ta ki ekran gelene kadar. Evet, ikisini de bıraktım. Şimdi evet, bakın burada komut yok yazısı geldi ortada. Şurada ise netleşiyor mu bakalım. Hemen şu beyaz yerin altında şu aşağıda Wipe Data Factory Reset seçeneği var. Burada ses kısma tuşu. Şu ortadaki tuşa bir defa basıyorum. Evet, reset tuşuna geldik ve şimdi burada power tuşuna bir defa basıyorum. Evet, burada seçeneklerimiz çıktı. Aşağıya kadar ses kısma tuşuna basıyoruz. Aşağı geliyoruz ta ki bakın hepsi no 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 hayır diyor yani. Bir tanesinde yes, evet var. Delete all user data, yani tüm verileri sil demek istiyor. Evet geliyoruz. Buraya gelince tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bakın wiping data, formatting data, format atıldığını gösteriyor bize burada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bakın siliniyor diyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var Etab 4'lerde. Bunu birkaç defa yapmanız lazım. Şu an bu üçüncü denemem. Format atıyordum. Dedim madem format atıyorum bu sıkıntıyı sizlerle de paylaşayım. Sizler de öğrenin. Şu an dördüncü defa. Evet, dördüncü defa sizinle beraber atıyorum. Fakat açılır mı açılmaz mı yine bilmiyorum. Bunu ta ki format atılana kadar tekrarlıyorsunuz. Bazen 6, 7 hatta 8'i bulduğu oluyor. Bir tanesinde tam 8 defa denemiştim.
Yani sıkıntı var bunlarda. Format atma sıkıntısı neden oluyor? İşte formatting data'dan sonra, yani bundan sonra iki seçenek veya bir seçenek daha gelecek. Fakat gelmiyor çoğu zaman. İşte bunun için her zaman tekrardan açılırsa eğer tekrar format açacağız. Açılırsa tekrar format açacağız. Ta ki buradan 3. satırı ve 4. satırı da görene kadar. Böylece format işlemimiz tamamlanmış olacak. Hala siliniyor diyor. Bekliyoruz. Bazen çok uzun sürebiliyor. Tabi format atılırsa daha kısa sürüyor. Fakat büyük ihtimalle bu sefer de format atmayacak. Ben bunu yapmaya devam edeceğim. Ta ki format atılana kadar. Format atıldıktan sonra tekrar videoyu oynatacağım. Birazdan videoyu durduracağım ki videomuz uzun sürmesin. Bakalım hele atıyor mu atmıyor mu? Bu sefer de atmazsa videoyu durduracağım. Ta ki kaçıncı denemede format atıldığını sizlerle de paylaşacağım. Videonun uzun olmaması için şu anda durduruyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü seçenek, bakın. Üçüncü seçeneğimiz de geldi. Bu da demek oluyor ki format işlemi bu sefer kabul oldu. Yani dördüncü denememizde oldu bu. Bakalım. Hem dediğim gibi arkadaşlar, bu sıkıntılı bir tablet. Etab 4'ler bakın komut yok dedi ve şu anda şurada sistem reboot now yazması gerekiyor. Hemen bir yukarı çıkayım ki siz görün diye.
Bir dakika aşağı ineyim. Bakın sistem reboot now yazıyor. Hemen onun üstüne çıkıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Bu şekilde duruyor. Şu seçenekte, yani sistem reboot now'da duruyor ve biz açma kapama tuşuna bir defa basıyoruz. Evet. Rebooting. Sistem yeniden başlatılıyor dedi ve şu anda format atılmış olması lazım. İlk açılış olduğu için biraz uzun sürüyor. Tekrar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Hoş geldiniz diyor. Türkçe diyor. Başlat diyor. Dilimizi seçiyoruz buradan. Herhangi bir kablosuz ağa bağlan diyor. Kullanılabilir. Bunları atlayabiliriz. Yine de atla. Google konum hizmetleri, saat tarihlerinin hepsini, bunları şu anda kapatıyoruz. Kurulum tamamlandı ve bitir sekmesine tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Evet, tabletimiz format atılmış bir şekilde şu anda hazır şekilde bekliyor. İstediğiniz uygulamayı tamam. Sıkıntı yok işte. Bu şekilde format atma işlemimiz tamamlandı. Tabletimiz sıfırlandı. Peki biz buna root veya ROM atmaya çalışırsak ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar tekrardan bunu kapatıp yine o moda, format moduna, recovery moda almamız lazım yani. Oraya aldığımız zaman bu sefer işlemlerimizi bilgisayardan yapacağız. İkinci bir videoda ise ROM nasıl atılır onu sizlere göstereceğim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.